Ay ben ağlıyorum.
Buna niye ağladın?
Güzel laflarını.
Güzel.
Mehmet Ali'm sen de ağlayacaksın. Bak ne güzel laflar söylüyor senin için. Duygusal bir yapı. Artık biliyorsun bu kadar ağlamak biraz <laughs> yaşlılık alameti de oluyor herhalde. Öyle yani, onu da size söyleyeyim.
Siz ağlıyorsunuz, hepimiz ağlıyoruz ama burada.
Evet.
Bunlar tabii güzel, güzel
Anneler beni ağlar, anlar anneler. Sen de biraz inşallah ileri zamanlar olacak Mehmet Ali için de. Hani onun da çocukları ondan böyle bahsederse, gelini bu şekilde güzel laflar sarf ederse insan işlenir tabii.
tabii ki. Tabii ki. Ne güzel bir şey.
Yani mühim olan zaten hayatta bu sevgiyi inşa edebilmiş olmak. Değil mi?
Ne güzel bu sevgiyi inşa edebilmek. Gelinler, torunlar hep birlikte bir arada mutluluk içerisinde.
Evet. Hı hı.